Sevdalar aşka doymak için, vuslatlar sana kanmak için. Sevdalar aşka doymak için, vuslatlar sana kanmak için. Denedim yetmiyor, dertlerim bitmiyor, bu sızı dinmiyor. Ne doyarım ne kanarım ben sana dilberim.
Bayağı açtı. Camia buraya girecek. Dikkat edin. Dikkat et.
Oha oha. Tek lan.
Abi ne zaman? Aa, ananı s**eyim. Çok korktum. Göt.
Bana kaldırır mısın abi?
Zehirlendim.
Girmeyin girmeyin.
Abi ben Allah kahretsin öldük. Ya amına kodumun çocuğu. Gelecek başka yer mi yok? Yaprak kafası.
Yol, araba kullanmayı çok seviyorum ya. Neden bilmiyorum ama o çok hoşuma gidiyor.
Uzun yol değil mi? ben uzun yolu seviyorum.
Uzun yol, kısa yol.
Ben şehir içinde ben audiobook var ya, kitap dinliyorum.
O da güzel oluyor aynen.
Kitap dinliyorum sürekli.
Ben bazen video izliyorum eğer yayın yapmıyorsam. Ben de video izliyorum falan. Çok keyifli oluyor.
Araba sürerken video mu izliyorsun sen?
Yo. Yani video açık duruyor abi.
Kalk lan. Arkaya dön.
Abi video açık duruyor.
Aç aç aç, sola bak sola. Var mı üzerinde bir şey?
Abi temizim.
Ha bak. Bu ne?
O abi şey. Onu elleme istersen.
Tamam, o zaman onu kaybetmeyelim.
Ellerim uyuşmaya başladı abi.
Eğil.
Hello darkness my old friend.
O kadar da değil.
<laughs> Ben dünden razıyım.
Ya girdim ama.
Ay girdi. Ay girdi.
Ay girdi.
Açacak.
Barış benden sana.
Sana iyi davranıyor şu anda.
Ay ne kadar güzel soktun Mehmet. <laughs> Ay. Neyse kaptırma.
Abla. Özür dilerim ya.
Bak sana bir tane şarkı yapalım mı?
Yapalım.
Ne şarkısı?
Rap şarkısı.
Yapmayacağız.
Vermem mi?
Vermem mi? Efendim baba.
Babana selam söyle. Merhaba ben Manuel Samuel.
Bu çocuğu.
Aynen doğru, Manuel Samuel orospu.
15 santim yiyorum yetmiyor. 30 santim çok büyük oluyor.
Alamıyorum.
İh bin Direncan 66. ayın şerefine bir oyun hediye ettim sana Steam'dan demiş.
Evet abi bir bakabilir miyiz?
Hemen bakıyorum abi. Hentai Lost iyi yayınlar abi, mutlaka oyna tadını çıkart. Hentai vs Furies.
İşte adamların
Adam alameti ölüyordu.
Güzel. İki tane daha kestim. Ha konuşuyorum, ses yapma.
Gel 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 gel. Hoppa çiki.
Abi
Onunu s**eyim. Abi.
Oğlum double kill yedi.
Dur dur dur, çok ses çıkarıyor. Arkadaşlar susun. Ya baby shut up baby. Ses kısamıyorum oyunu. Tamam lan yeter lan. Abi yalvarırım sesi aç.
Ya da aşağı. Vur amına. Kalk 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 tamam. Yorulduk yorulduk kalk. Kalk kalk kalk.
Ben hafiften Ferit'e bakacağım ama tamam mı? What is this?
Kime bakıyorsun aşkım?
Aşkım hiç kimseye baktığım yok.
Aşkım.
Bu çocuk.
Değişken
AP alsana ya.
Bu çocuğu Cyber. Göstersin. Saygısızayım Jurox. Apo beni kaldırsana. Ya söyle kanka, dinliyoruz seni. Evet sendeyiz.
Borudan 5 kişi giriyoruz. Yani 50 liralık 5 kişi zorluyormuş Koş!
Salak duvar koyuyor, duvar koyuyor. 5 kişi zorluyoruz.
Duvara vuruyoruz ya. Girdim girdim. Aa! Başkaları çıktı beyler.
<laughs> Efes başkaları da girmiş amına koyayım.
Alo kimse var mı?
Oynayamıyorum, sus ne olur.
Aslan Meşraf kim?
Onlar e-sporcu abi. Bu Valorant'ı çok iyi oynuyorlar.
Ben de oynasın da göreyim. Teke tek maç yapalım Aslan Meşraf'la.
Şu Frenzy alsanıza Frenzy.
Frenzy mi? Yalnız abi bir şey söyleyeceğim. Frenzimiz kalındır. Söyleyeyim.
Vallahi benimki de kalın şu anda.
Aslan şu an...
Gökte ne var?
Aslan çık. Çık. Lan oğlum.
Ya bloklama kanka, niye blokluyorsun? Abi sen bu çarı çözmüşsün ama ha.
Bundan sonra zevkini oynuyorum artık.
Aa göremiyorum.
Resmen yani. Olsun.
Görünüyor yine ya. Geldi geldi, ulti açtım ulti açtım. Siktir, burası neresi, göremiyorum hiçbir şey. Neyse kendi şeyin ultisinde kayboldum. Q'yu açtım, biri çözsün biri çözsün.
Nesrin sakin ol. Öldü herkes.
Çotonak çöz.
Var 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 var.
Tamam.
Ne? Ne?
Yaktım. Ağzıma attın o kadar koyayım.
Çık çık geri çık ya. Sıçarlar ama.
Oradan gider zannettim kanka ya.
Terbiyesizlik diz boyu amına koyayım.
Terbiyesizlik diz boyu hocam. Harbiden terbiyesizlik diz boyu yani. Baba.
Tamam akıyor, %75 oldu.
Hadi bakalım akıyor. Aşkım akıyor.
<laughs> Durduramıyorsun değil mi kendini?
Yok.
<laughs> Yemin ediyorum vakasın ya.
Aşkım bir şey olur mu? Biraz geldi, bir şey olur mu?
Bir tane daha var. 74 vurdum ona da.
İkisi de CT. 62 vurmuşum ben de Sage'e.
A var.
Çekilin yolumdan. Şahin uçtu. Aa, yukarı zıplamış, kör oldum.
Dönüyorum hemen.
Geliyorum ben de.
Ben ışınlanırım ama geri, haberin olsun. Oo, çok çok.
Oğlum be.
Helal. Şizo.
Silah aldım çıktım. Tamam. Bir de dönebilir. Helal.
Öldü. Flash atıyorum Sami, flash attım Sami. Öldü bir tane. Ulti atacağım, ulti atacağım. O da öldü.
Sağda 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 çıktı.
Helal. Let's go!
Neyim ben, Cristiano Ronaldinho mu acaba?
Vallahi açılacak.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda.